Merhaba arkadaşlar. Epic Gamers'tan yeni bir videoyla karşılaştayız. Aşağı düştüm. Bir dakika, böyle olmaması gerekiyordu arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Heh, tamam. Şuradan düşmeyecektim. Ben de böyle <laughs> çok kötü bir başlangıç yaptık. Tamam. Dur, dur, şurada bir yerde chest var. Bir dakika lan. Bunun ayarlarıyla mı oynadık? Tamam. Çek leveri. Çek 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 çek. Çek. Çeksene lan. Abi buradayım. Çek. Acele acele acele. Hop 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 hop. Şunlara şunu al, şunu al, şunu al. Dur bir tane daha. Şunu al. Şunu Allah. Çek. Aa, ben suya düştüm. Ben suya düşecektim ama düşmedim. <laughs> Neyse <laughs> bir şey olmadı. Ben bir dakika, yoksa barışçıldaymış. Dur normal alayım. <laughs> Al. Al. Bunda bir şey yazmıyor, önemli bir şey, merak etmeyin. Hemen şunları. Ayrıca Keep Inventory açık sanırsam, ben öldüm gitmedi. Ha, ne zaman açtın? Açık olacak Keep Inventory. Taş mı var? At. Şimdi şunları alıp şunları şurada hemen al şunları. Ah! Survival Island işte bayağı bir şey var. Ada. Bayağı bir var. Öyle böyle değil yani. Çok var, onları gezeceğiz işte. İtem bulacağız, alacağız, çalacağız. Oo. Aa. İşte çalacağız falan filan öyle. Yani oyun İnşallah videoda bura kötü çıkmaz ve sesimizi kaydediyoruzdur. Evet. Kaçta var? 33'te mi başladık? Yok. 32'de başladık. 32'de başladık işte. Çünkü çok olmasını istemiyoruz. Çünkü bug falan oluyor öyle. Kötü bir şeyler olmasın. Abi meşe fidanı.
Lan oğlum niye çalıyorsun? Onu da bana ver. Sende My First Sword var. Gel ben de sana veririm. Oğlum gelsene şuraya lan. Ya oğlum, ya oğlum daha gel beraber başlayalım ya, Allah Allah. Çocuk direkt gitti. Bu stickle sana vurmazsam hadi. Kaç? Oha. Hop atladım. Hop, bu biraz kısa olacak bu video ayrıca arkadaşlar. O kadar değil de 10 dakika falan olacak. Ah. Taş kılıç kırılmazlıklı. Lag olmaz inşallah. Barışçıda değiliz, evet normaldeyiz. Şunu kırayım. İskeleton spawnlarını kırıyorum. Bana taş kazma lazım. Bak şurada chest var. Dur onu alalım. <gasps> Yanıyor. Öldüm. Abi dur bir dakika ya, ben bir şey olmaz, şey açık ya. Nasıl bir <laughs> beceriksiz. Dur o suya bakacağım şimdi hemen. Şöyle yavaş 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 dur. Dur al şunu, al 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 alt karpuz. Hayır dur tamam, yukarı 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 yukarı. Yukarı şurada bir yer. Aa, şurada daha chest var. Şunu aç. Kemik kemik karpuz tozu. Çık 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 tamam. Tohumu pardon. <laughs> Tozu. Stick. Bu stickle ne yapılır? Stick ıslatılır. <laughs> Stick ıslattım daha geri gelmiyor. Şurada bir yerde daha chest olması lazım.
Neredeydi lan o chest? Aldım biraz. Orada kullandım ama yol yapmak için. Bak. <gasps> Ya abi yine mi düştüm ya? Ayıptır, günahtır ya. Tekrar yaparız. Alırız. Neyse ben oraya ellemeyeyim. <laughs> Atladı direkt çocuk ya. Hayır! Koşamadım. Lan. Abi çok ölüyoruz. Bu kadar ölmememiz lazım. Ölürsek yok yani. Darat. Vuramadım. Oh. Ben parkurcu. Parkurcu bebe. Hayır. Heh, düşmedim. Demir. Yes demir. Yes demir ben. Oh çoktan. Hayır düşme demir. Demir seni sevdim. Şuraya biraz blok. Hop. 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 Abi şuraya atlasam şuradan madenler falan mı sömürsem? <gasps> Of. Hayır be, o kadar da mal oldum ya. Buradan. Buradan biraz bloğum olsa ben buradan alırım da bloğum yok. Zaten bizim şeyin altı full taş neredeyse. Burayı yık. Hop. Aha. Buraya bloğumuz olması lazım. Yol. Hop atladım lan. Yes. Burada, gel burada taş var. Of yes mother. Oh. Yes. Altın, demir buna. Oha. Bitiri battır ne lan? Ne bu ne? Garip altın neyse. Oo, acayip bir sıvı. Tamam buradan. Gel sen taş kazma atayım.
Ha, bende acayip bir shovel var ha, çok hızlı. Aa, verimlilik, keskinlik basmış adam ya. <laughs> Orada ev olması lazım. Onda da bayağı bir chest var sanırsam. <gasps> Hayır, hayır. Ya gel yatak baby. Yatak var mı baby? Kaç var? Allah, oraya niye kazdın sen yavrum? Bu ne Emre? Allah aşkına bu ne? Hayır. Hayır. <laughs> Yatak bana geldi. <laughs> Oh. Oh yes, kafana. Kaç oldu? Kaçta başladık lan biz? 32 geçe 8 dakika oldu. Hadi sen aşağı. <laughs> Çok süresi var da zaten. Hayır. Hop. Hop yo diyorum. Hop. Minecraft'ta fiziği altınızı kazmayın. Kazarsanız bittiniz. Şöyle. Monument ne lan? Allah bak, buradan atlasam ölür müyüm? Ölürüm muhtemelen. O zaman şuradan. Yele yele yele. Yele yele yele. Şöyle. Heh. Abi bunlar da elle kırılmaz ki şimdi. Atlasam mı? Şöyle aşağı doğru. <gasps> Hayır Creeper patlama, patlama bak Creeper lütfen bak. Patladı. Ama redstone devresini de bozdu ve bize odun çıkardı. Sağ ol Creeper. Aha. Burada dispenser koymuşlar. Zombi spawner. Sonra iskelet.
Başka var mı? Başka tuzak yok sanırsam. Aa, şurada cadı var. Yok, örümcek. Alalım onu da. Heh. Tamam. Oh shit. Acayip şeyler çıktı. Dur anlatırım. Bak. Ender sandığı, Blaze çubuğu, Ender incisi 13 tane ve bir tane Creeper kafası. <laughs> Baksana. Oha, çok şekil oldum. Bak bak bak. Çok şekil oldum. <laughs> Çok şekil vallahi. <laughs> Zombi, zombi kaç. Bak buraya bastığın zaman hop. Türkçe çevirisi. Hayır sen çök. Oğlum iskelet daha çekil. <laughs> Emre gel, bu sana gelsin. Dur, nerede diğerleri? Gel. Al. <laughs> Allah, bu bana daldı. <laughs> Creeper yok ki. Yemeğim de yok açıkçası. Buradan nasıl çıkacağız? Abi baltam var mı? Ha, ya da odun. Ha, odun bende varmış. Tamam o zaman balta yaparım ben. Ne? Aa, ben yakacağım. Bana ne, ben yakacağım. Şeyim var. Ama bir tane. Lan lan mı döktüm, ben içindeyim. Geri zekalı. Lan. Irıspı. Nereye koydun lan? Aa, bir dakika, kapı çaldı, hemen geliyorum. Geldim. <laughs> Bir dakika, kulaklıkta biraz sorun var. Düzeltmeye çalışıyorum. Bir dakika. Hadi.
Heh, düzelttim kulaklığı da. <laughs> Oraya ben kazdım, sonra da düştüm, atladım. Yok.
Nereye gitti?
Bir yere gezmeyin. Of, çok güzel.
Nereye gitti? Ne zaman gitti?
Faıl. Az önce. Anne tamam. Ya ne yeter Allah. Az önce gitti diyorum ya. Bence de yeter ha. Sinir oldum. Bu benim bu kadar. Ben iskeletonum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.